Herkese merhaba, selamlar arkadaşlar. Ben Ada Kelci. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size spontane bir video hazırlamak istedim. Herhangi bir hazırlığım veya metnim yok. Tamamen aklımdaki günlük hayatta arkadaşlarımla nasıl konuşuyorsam sizinle de o şekilde bildiğim ve tecrübe ettiğim e-ticaret deneyimlerimi anlatacağım. Ee, bir şirketim var, Ada Inventor diye. Amazon konusunda programlar ve danışmanlık sunuyoruz. Şu ana kadar bin beş yüzü aşkın danışanımız oldu ve bir milyon dolar üzerinde de ciro yaptık bu danışanlarla. Bu danışanların edindiği tecrübeler tabii ki de <clears throat> yolculuğunda hep biz yanlarındaydık ve bu tecrübeleri beraber deneyimlemiş olduk aslında ve birçoğunu da olumlu bir şekilde atlatmayı başardık. Fakat yeni girecek olanlar bu konuda neler bilmesi gerekiyor ve hangi karakter yapısına sahip olması gerekiyor gibi konulara değinmek istiyorum aslında bu videoda. E-ticaret günümüzde bildiğiniz üzere çok popüler. beş kişiden dördü e-ticaret yapmak istiyor. Hatta beş kişiden üçü de ufak ufak e-ticaret deneyimlerini elde etmiş. Ben biraz daha size kendi hikayemden bahsedeceğim kısaca. Ortaokul dönemimde AliExpress'i keşfettim ve AliExpress'te annemden babamdan aldığım harçlıklarla ürün almaya başladım. <clears throat> Bu ürünlerden biri de kart bıçaktı. Kart şeklinde bir bıçak, açtığımızda bıçak oluyor. Bunun örneğini Instagram Reels videolarımda size göstermiştim zaten. Bu ürünü Türkiye'ye getirdim ve öncelikle yakın çevreme satmaya başladım. Fakat adetler fazla olduktan sonra, yakın çevremde ürünleri aldıktan sonra bu ürünleri farklı bir platformda satmam gerekiyordu. Ben de o zamanlar daha yeni ülkemize popüler olan Letgo platformunda bu ürünleri satarak bir gelir elde ettim. Ardından babamla beraber e-ticaret yolunda nasıl global anlamda iş yapabiliriz bunu araştırıyorduk. Bundan tam dört beş yıl öncesinde. Araştırmalarımızın sonucunda Amazon'u zaten çok duyuyorduk. Amazon en popüler e-ticaret platformlarından biriydi. Günlük tıklanma sayısının ve günlük sipariş sayısının diğer platformlara göre kat kat ve kat daha yüksek olduğu için Amazon platformunu tercih ettik. Fakat platform tercih etmekle bitmiyor. Hangi iş modelini yapacağız? Bunu araştırmaya başladık. Günümüzde çok popülerdi dropshipping iş modeli ve biz de babamla dropshipping iş modeline başlayalım dedik. Bu iş modeline başladık. Öncelikle çok tecrübesizdik. Bir eğitim video serisi aldık. Fakat eğitim video serisinden hiçbir verim alamadık. Çünkü eğitim video serisi kişiye özel değildir, kitleye özeldir. Yani Türkiye'deki tüm insanlara hitap eder. Türkçe bilen herkes bu eğitim videosunu izleyip bir şeyler yapmaya çalışır. Ama yüzde doksan dokuzu başarısız olur bizim gibi ilk başlarda. Bu eğitim videosunu izledik. Amazon mağazamızı açtık. Ürün eklemeye çalıştık. Denedik. O oldu. E, mağazayı kapattık. Hiçbir şey yapamadık. Ardından birebir bir danışmanlık aldık farklı bir firmadan. Birebir bir danışmanlık nedir? Uzaktan sizin bilgisayarınıza bağlanır. Sizinle sesli bir şekilde konuşarak bilgisayarınızda işlemleri yürütür. Bunun ekran kaydını alıp sonrasında da izleyebilirsiniz. Yani dersler size özel, birebir özel ders gibi anlatılır ve probleminizin çözmeye odaklanır. Yani buradaki önemli olan nokta bu. Problem ne? Ürün bulma, ürün bulmayı gel beraber çözelim. Sipariş gönderme ne? Gel beraber gönderelim tarzında ilerleyen bir ders metoduyla ilerledik. E, ardından bu noktada ben üç ay içerisinde yüz elli bin T L ciro yaptım. Ve bu ciro insanların dikkatini çekti. Çünkü daha bunu yaptığımda on yedi on sekiz yaşındaydım.
Ee, tabii ki de başlangıçta bir sermayem vardı fakat bu sermayeyi nasıl elde ettiğimi size en başta anlattım. Ailemden, babamdan aldığım harçlıklarla AliExpress'ten ürün getirdim. Yakın çevreme sattım. Sonra Türkiye iç piyasasına satarak bir on on beş bin liralık sermaye elde ettim. Ve on on beş bin liralık sermaye ile Amazon Dropshipping iş modeline başladım. Ardından sermayem katlandı. yüz elli bin T L'lik bir ciro elde ettim. Bunun sonrasında da insanlar benim anlatma becerimi ve çevreme de yardımcı olduğumdan dolayı biraz da hani arkadaşlarıma bu işi anlatıyordum. İşte bu iş böyle yapılır, Amazon mağazanız bu şekilde yönetilir falan filan derken insanların bana tavsiyesi danışmanlık ver Ada. Bu işin eğitim bölümünde de yer al muhakkak. Çünkü işe hakimsin, para da kazanıyorsun ve para da kazandırtmışsın zaten arkadaşlarına. Bunu bir eğitim platformu halinde insanlara sun dedi. Ben de bunu çok mantıklı buldum. Şu an bir ekibimiz var. Dediğim gibi bin beş yüz aşkın danışanımızla beraber bir milyon dolar üzerinde bir ciro elde ettik. İnsanlara yardımcı oluyoruz aslında. Fakat bu aşamaya gelene kadar ben yurt dışı ve yurt içi kaynaklardan çok eğitim aldım. E, bu eğitimlere de şu ana kadar hesapladığımızda bir yirmi beş bin dolarlık bir ödeme yapmışız. E, bu yirmi beş bin dolarlık ödemenin karşılığında biz de cüzi miktarlarda insanlara eğitim veriyoruz. Ve bunu eğitim video setiyle değil birebir olarak verdiğimiz için bir insan gücü de kullanıyoruz aslında. Bunun da bir maliyeti var. İnsanlar bunu göz önünde bulundurması gerekiyor aslında. E, ardından kendi danışmanlık firmamızı kurduk. İsmi Ada Inventor diye profesyonel bir ekiple beraber ilerletiyoruz. Bu aşamadan sonra artık olabildiğince insanları e-ticarete ve dolar kazanmaya yönlendirmeye çalışıyoruz. Sadece Amazon'la da kısıtlı değiliz şu an. Amazon, Shopify, eBay gibi platformlarda da yardımcı oluyoruz. Ee, büyük yatırımcılar için tedarikçi yatırım projelerimiz var. Bu konuda da destek oluyoruz. Büyük bir kitleye hitap ediyoruz aslında. Tek eksiğimiz kendimizi doğru bir şekilde duyuramamak. Ben de bu yüzden bu videoyu çekmek istedim aslında. Biraz daha içimizi, detayımızı görebilirsiniz diye. Genel olarak şu anki gündemimiz seçim, siyaset, ekonomi arkadaşlar. Fakat bizim bu noktada bunlardan biraz daha sıyrılıp kendimize odaklanmamız gerekiyor. Çünkü herkes kendi bireysel kalkınmasını yaratırsa aslında baştaki insanlar değişse bile ticaretiniz ve özel hayatınız aksamaz. Neden? Çünkü belli bir geliriniz var. Yurt dışından ayda dört bin beş bin dolarlık bir geliriniz var. Yaptığınız ticaretler var. Burada maksimum olabildiğince kendinizi güvence altında tutabilirsiniz. Ve şu çok önemli. Siz sabah onda veya dokuzda kalktıktan sonra akşam yatana kadar sürekli seçim, siyaset, ekonomi, gündem bunları konuşuyorsanız aslında çok yanlış yapıyorsunuz. Çünkü sizin bu noktada kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Özellikle benim yaşımdaki arkadaşlarım, on sekiz ile yirmi beş yaş arasındaki insanların tamamen odaklanması gereken şey kendi ve öz bireysel gelişimi ve ekonomisi. Bu konuya odaklandığımızda zaten dediğim gibi baştaki insanlar değişse bile sizin bireysel ekonominiz sarsılmaz. Burası çok önemli bir nokta. Seçime az kaldı biliyorum. Herkes heyecanlı, herkesin farklı düşünceleri var. Fakat herkes birbirine bu noktada saygı duymalı ve işleyişlerine devam etmeliler. Şimdi e-ticaret günümüzde nasıl evrileşti bunu konuşmak istiyorum. E-ticaret bildiğiniz üzere yapay zekalar, sosyal medyalar derken bayağı bir karmaşık hale geldi. Yani şu an e-ticaret başlamak isteyen insanın aklında binlerce soru işareti var. Nereden başlayabilirim, hangi iş modelini yapabilirim ve ne kadar para yatırmam gerekti? Bu gibi kavramları tek tek cevaplayacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizi şöyle yapalım, sermayemize göre iş modellerini konuşalım. Bence en sağlıklısı bu olacak. Şimdi arkadaşlar zaten beş bin T L'nin altında bir bütçeniz varsa herhangi bir e-ticaret modeline giriş yapmayın. Dediğim gibi ilk başta anlattığım şekilde Çin'den ürün getirip satmaya çalışın. beş bin T L altında sermayeniz varsa. Fakat beş ila on beş bin T L arasında bir sermayeniz varsa başlayabileceğiniz en güzel iş modeli Amazon Dropshipping. Biliyorum Amazon Dropshipping hakkında bir sürü e, yaygara var. İşte bu iş yapılmaz, bu işte kazanç yok falan filan değil arkadaşlar. Biz bu zamana kadar bu işi yaparak bir kazanç elde ettik. Hala da bu işi profesyonel yapan insanlar çevremde yer alıyor. O yüzden beş on bin T L arasında sermayemiz varsa Amazon Dropshipping iş modeline başlayabiliriz. Neden? Stok tutmuyoruz, ürünleri envanterde tutup aylık bir ödeme yapmıyoruz, insan çalıştırmıyoruz, kendi işimizin kendi patronuyuz, bilgisayarımızı açıyoruz, ürünlerimizi ekliyoruz, sipariş geldiğinde ürünü alıp gönderiyoruz, üzerine komisyon koyup para kazanıyoruz. Cebimizden başta büyük miktarlarda bir ödeme çıkmıyor. beş on bin T L'lik serüveni açtık, artık yirmi beş elli bin T L'lik civarlara geldik. Dropshipping yaparak veya işte dediğim gibi AliExpress'ten ürünü alıp iç piyasaya satarak elli bin T L yirmi beş bin T L arasındaki bir banda geldiğimizde stoklu ticaret olan Amazon'daki arbitraj iş modelini deneyebilirsiniz. Fakat direkt kafalama bu işe girmenizi tavsiye etmem. yirmi beş bin ve elli bin T L arasında cironuz varsa başlangıçta. Öncelikle Amazon Dropshipping yaparak hangi ürünler satılıyor, hangi ürünler en çok görüntülenmiş bunu analiz edin. Çünkü Amazon Dropshipping ücretsiz bir şekilde bunu analiz edebilmenizi sağlayan en güzel iş modellerinden biri. Elindeki bir ürünü değil, insanların satmış olduğu hazır listeleri mağazana ekliyorsun ve neyin ne sattığını, ne kadar sattığını görüntüleyebiliyorsun. Bu bizim için çok değerli. Burada tespit ettiğimiz beş tane ürün varsayalım. Atıyorum ben <clears throat> bu AirPods kılıfını tespit ettim. Çok satmışım bu AirPods kılıfını. Amazon'da elli dolar. Ben bunun tedarikçi web sitesini buluyorum ve yirmi beş dolara alıyorum. Ne yapıyorum ardından? Amerika'daki bizim depomuza gönderiyorsunuz. Bu ürünler tekrardan etiketleniyor ve kutulanıyor. Amazon'da satışa sunuluyor. Ne yaptık? yirmi beş dolara aldık. elli dolara satmaya başladık. Stoklu bir ticarete girdik. Bunun gibi beş kalem mal belirleyip arbitraj iş modeline girişebilirsiniz. Artık ne oldu? yirmi beş bin elli bin T L'lik ciromuz oldu bize yüz bin yüz elli bin T L'lik bir ciro haline geldi. Tabii ki de buradaki süreçleri de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani bir gecede elli bin liralık mal aldık, yarın yüz elli bin T L olmuyor tabii ki de. Buradaki periyotları da iyi değerlendirmek gerekiyor.
Artık bizim sermayemiz yüz ila yüz elli bin T L arasına geldi. Biz artık ne yapmalıyız? Bu noktada tek bir iş modeli yapmamalısınız arkadaşlar. yüz elli bin T L sermayemiz var. Çok güzel. Bunun elli bin T L'sinin yirmi bin T L'siyle dropshipping yapmaya devam ediyoruz. otuz bin T L'siyle arbitraj yapmaya devam ediyoruz. Geri kalan yüz bin T L'siyle wholesale arbitraj yapıyoruz. Wholesale arbitraj nedir? Wholesale arbitraj arkadaşlar, hali hazırda satılan büyük markaların mallarını Amazon'da satmaktır. Örneğin AirPods kılıfı arbitraj modeli için kullanmıştık. AirPods'un kendisinde wholesale için kullanabiliriz. Şimdi wholesale neydi arkadaşlar? Wholesale, Apple markasından biz yüklü miktarda ürün alırız. Mesela bu bizim sermayemize göre beş bin dolar. Apple biraz üç uç örnek ama beş bin dolar alım yaparak size tedarikçi satıcı belgesini verebilecek bir marka bulmanızı istiyorum. Bu konuda biz de size destek oluruz. Örneğin kullandığım mikrofon Boya markası. Boya markasından beş bin dolarlık mikrofon aldığınızda size Amazon'da satıcı yetki belgesi vereceğine inanıyorum. Aldık ürünümüzü, Amazon'a gönderdik. Zaten grafiğine baktık. Bizim aldığımız bin adet mal bir ay içinde hızlı bir şekilde eriyecek. Ve biz artık wholesale arbitraj modeline geçiş yaptık. Yani nedir bu? Halihazırda satan markalı ürünleri alıp yüklü miktarda tedarikçi faturasıyla Amazon'da garantili bir şekilde satmaya başladık. Ne oldu artık sermayemiz yüz elli bin T L'den iki yüz elli bin T L, üç yüz bin T L'ye çıktı. Bu noktada aslında biraz daha erken ama benim her zaman tavsiyem sepeti her iş modeline düzgün bir şekilde dağıtabilmek. Şimdi e-ticaretin nihai hedefi private label'dır arkadaşlar. Kendi markanı kurmaktır. Bununla ilgili de bir örnek vermek istiyorum. Takip ettiğim bir YouTuber ve girişimci var, İman Gatsi diye. Sosyal medyada çok popüler, Instagram'da çok popüler. S M M A iş modelini yapıyor. Sosyal medya yöneticiliği ve bununla ilgili ajanslara destek veriyor. Ve kendi kurduğu bir gözlük markası var. Kendi kurduğu gözlük markasını kendi ismiyle beraber private label, yani kendi markasını yaratmış. Gözlüğü tamamen kendisi üretiyor ve satışını da kendi platformlarından gerçekleştiriyor. E-ticaretine gelebileceğiniz en güzel noktalardan budur. Kendi markanızı oluşturmak. Benim tavsiyem kendi markanızı oluşturmadan önce kenarda bir üç yüz elli dört yüz bin lira, hatta yarım milyon civarında bir sermayenizin olması arkadaşlar. Çünkü bunun için dayanma gücü gerekli. İlk ürettiğiniz mal kesinlikle satılmayacak. İlk ürettiğiniz mal çok çok şanslı değilseniz eritemeyeceksiniz. O yüzden biraz daha temkinli bir şekilde e, kasanızı düzgün bir şekilde bölerek aylık düzenli bir akar yaratarak aslında kendinize yeni girişimlere girişebilirsiniz. Atıyorum aylık beş bin dolarlık bir e, kazancınız vardır bu işlerden. O zaman bu noktada giriş yapmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü beş bin dolar Türkiye şartlarında sizin aylık döngünüzü e, geçirmeye yetecek bir miktardadır. Dediğim gibi konuyu toparlayacak olursak sermayelere göre hangi iş modellerini yapabilirsiniz bunları açıkladım. Bizim de oluşturduğumuz bir hibrit sistem modeli var. Bildiğiniz üzere dropshipping ve arbitrajdan bahsettim ilk beş bin ile elli bin T L arasındaki yapabileceğiniz sermayeden bahsettiğim dropshipping ve arbitraj iş modeli vardı. Biz bu iki iş modelini karıştırdık arkadaşlar ve iki iş modelini tek bir programda size sunuyoruz. Nedir bu? Dropshipping'le başlıyoruz. Stoksuz bir e-ticaret yapıyoruz. Ardından belirlediğimiz ve güzel satan ürünleri stoklu bir şekilde alıp Amerika'daki depomuza gönderip stoklu satmaya çalışıyoruz. Aslında ilk iki adımı bizimle beraber aşabilirsiniz. Hatta yeni bir e, müjdem var size. Üçüncü adımda da artık biz size destek oluyoruz. Wholesale arbitraj konusunda da yatırım ortaklığı yapıyoruz. E, ürünleri bulup size sunuyoruz. Bu tarz ürünlere atıyorum yirmi bin dolarlık yatırım yaptığımızda aylık dönüşü dört bin dolar oluyor diyoruz. Bu konularda da size yardımcı oluyoruz. Aslında ilk üç adımı beraber halledebiliriz. Ki zaten bu ilk üç adımda e, işi kavradıktan sonra diğer adımları da geçmek daha basit olacaktır. Genel olarak e-ticaret ve gündem hakkında konuşmak istedim. Dediğim gibi ülkemiz için hangisi hayırlısıysa o olsun. Fakat bu konulara genel olarak takılmanız çok da mantıklı değil arkadaşlar. Çünkü bizim bir tane oy verme hakkımız var ve bir tane oyumuzu verdikten sonra gerisini aslında ülkenin e, seçimine ve kararına bırakmamız gerekiyor. Bu noktada herkes kendiyle alakalı gelişmeleri takip ederse, kendini geliştirmeye odaklanırsa zaten ülkemiz bambaşka bir seviyeye gelecektir. E, bu yüzden genel mesajım bu aslında. Biraz daha kendimize odaklanalım. Şimdi gençlerle birlikte yaptığımız bir canlı yayın serisi başlıyor aslında. Bunu da duyurmak istiyorum burada. Haftalık bir şekilde canlı yayınlar yapacağız. Bunun başlıklarını haftanın başında belirleyeceğiz. Mesela bir haftanın başlığı e-ticaret, diğer haftanın başlığı bizim hibrit sistemimizin mantığı nedir? E-ticaret yapmak, yapmaya uygun profiller hangi profillerde olmalıdır gibi her hafta bir başlık belirleyip canlı yayınlarımızı yapacağız. Ona da değinmek istiyorum. Videonun başında söylemiştim. E-ticaret yapmak isteyen arkadaşların en büyük özelliklerinden biri araştırmacı olmaları gerekiyor arkadaşlar. E, ilgilendikleri konuyla ve platformla ilgili çok sıkı bir şekilde araştırma yapmanız gerekiyor ve ısrarcı olmanız gerekiyor. Çünkü bu işlere üzerine ısrarcı, araştırmacı bir ruhunuz yoksa çok çabuk pes edebilirsiniz. Azim ve sabır da çok önemli arkadaşlar. Çünkü açtığınızda mağazanızı ilk bir ayda sipariş gelmeyecek. Bir ayın sonunda sipariş gelmedi diye işi bırakırsanız ikinci aydaki gelecek siparişleri kaçıracaksınız. Bu işi çok fazla araştırmak da bir noktadan sonra mide bulandırıyor. Bir noktadan ufak da olsa az başlamanızı tavsiye ediyorum. Ben bu işi yaklaşık iki yıl boyunca araştırdım. Fakat adam akıllı yaptım. İlk üç ayda para kazanmaya başladım. O yüzden bu işi araştırmak yerine ufak da olsa bir yerden başlamanızı tavsiye ediyorum. Genel olarak benim düşüncelerim bu şekilde. Böyle spontane bir video hazırlamak istedim. Herhangi bir metnim yok. Okumadım. Aklımdan konuştum. Dilimin sürüştüğü yerler olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Yorumlarda bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız belirtirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve videoya da like atmayı unutmayın eğer beğendiyseniz. Bu tarz içerikler umarım daha da fazla gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın.